Hepinize merhabalar arkadaşlar. LabEveSığar kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen hafta yedinci sınıflar için konu anlatımı yapmıştım. Bugün de uygulamasını yapacağım. Teleskop yapımını anlatacağım. Dilerseniz malzemeleri sayalım. Makas, yapıştırıcı, iki tane büyüteç. Büyüteçlerimizin çapları mutlaka farklı olsun. Biri küçük, biri büyük. Siz dilerseniz gözlükçülerden göz merceği alabilirsiniz. Bir tane de fon kartonumuz var. Önce büyüteçlerimizin çapına göre fon kartonlarımızı ayarladık. Bunun şu şekilde bunun içine girmesini sabitleyeceğiz, böyle kenarlarından yuvarlak yapacağız. Arkadaşlar küçük merceğimizi kıvırdık, yapıştırdık bu şekilde. İkinci merceğimizi yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, büyük merceğimizi de hazırladık şu şekilde rulo şeklinde. Şimdi küçük merceği büyük merceğin içine koyacağız. Bu şekilde teleskobumuz hazır. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kolay gelsin.